Altyazı geçmiş. Buradan da bir tebrik, e, başarılar dileyelim.
Nedir?
E, bizim açtığımız yoldan diğer partilerin de gitmesi çok olumlu. TİP lideri Sayın Erkan Baş ki gördüğümüz zaman da çok güzel de sohbet ederiz.
Evet.
Bugün hakikaten e, emekçilerin havzası diyebileceğimiz, emeğin havzası diyebileceğimiz Gebze'den belediye başkan adayı olduğunu açıklamış. Kendisine buradan başarılar dileyelim.
Mantıklı mı bu efendim?
Mantıklı.
Bir genel başkanın?
Mantıklı çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün artık o kutuplaşmış siyasette Türkiye İşçi Partisi'nden tutun İYİ Parti'ye kadar partiler kendilerini seçmene bu genel seçimde doğru anlatamadılar. Şimdi onu anlatma zamanı. Yani ben Sayın Baş'ın Gebze gibi e, emeğin başkenti diyebileceğimiz sanayinin o işte emek sermaye çelişkisinin en sert hissedildiği yerlerden bir tanesinden belediye başkan adayı olmasını çok olumlu buluyorum.
Ben şu manada sordum. Ekrem Bey için mesela hani İstanbul'a mı aday oluyor, Cumhuriyet Halk Partisi'ne mi genel başkanlığa mı aday oluyor? Eleştirileri sıkça yapıldı ama şimdi tam tersi bir istikamet çalıştırılmış burada. Bilmiyorum gerçi Türkiye İşçi Partisi'nin ve Sayın Erkan Baş'ın bileceği iştir ama bana bir yeni seçim bitti.
Yerel seçim.
Bilmiyorum ne der Türkiye Meclisi bu konuda?
Hocam, hocam bir, bir, meclise sormadan önce şunu söyleyeyim.
Lütfen.
Yerel seçimler bence siyasilerin kendilerini halka anlatmak için çok uygun platformlar.
Evet.
Ben de size bakın şimdi İzmir'i anlatma fırsatı buluyorum.
Evet.
Günün sonunda bir tane kazanan olacak. İzmir'de bir sürü parti belediye başkan adayı açıkladı. Bir tane kazanan olacak ama İzmirliler en azından yedi sekiz tane farklı siyasi partinin adayının söylemine bakacaklar. Partiler kendilerini seçmene anlatacaklar ve bu aslında bizim hani o seçme seçilme hakkını en iyi şekilde yansıttığımız seçimlerden bir tanesi olacak. Öyle söylemek lazım.
Bu geçen seçimlerle ilgili internetten de sıklıkla Meral Hanım'ın kalkıp oturması vesairesi eleştiri de geliyor ama ben şu kanaatteyim, bilmiyorum ne düşünürsünüz? Bu seçim bitti artık. Hani o geçmişte kaldı. Sanki enkaz üzerinden tartışmak iki taraf için de çok anlamlı gelmiyor. Rakamları verdikten sonra hemen hızlıca size soru sordurmak istiyorum. Bana bir müsaade edin. Hemen otuz saniyede toparlayacağım. Şimdi iki bin on dokuz arkadaşlar şu klimayı biraz kısmanızı rica edeceğim. Yoksa bir dahaki programa ben sunamayabilirim. <laughs> iki bin on dokuz İzmir Belediye Başkanlık seçim sonuçları efendim bu. Ee, Sayın Tunç Soyer Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir milyon beş yüz kırk dokuz bin küsuratlı oyla yüzde elli sekiz virgül on oy oranıyla belediye başkanı seçildi. Eleştirilir, beğenilir, beğenilmez. İzmirlilerin vereceği karardır ama aday değil şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Nihat Zeybekçi, dediğim gibi ak Parti aslında İzmir'i alabilmek için elinden ne geliyorsa, Binali Yıldırım ak Parti'nin en önemli simalarından bir tanesiydi. Ee, o bile buradan aday gösterildi. bir milyon otuz iki bin oy, o yüzde otuz sekiz ve Şerafettin Kılıç Saadet Partisi'nden aday otuz bin oy almış ve yüzde bir virgül on üç. Bir de belediye meclis üyeliklerine bir bakalım. Oradaki bütün partilerin dağılımını, İYİ Parti'nin oy oranını da belki bir, bir nebze olsun anlamak adına e, gelişmeler olmuş olabilir. Cumhuriyet Halk Partisi bir milyon üç yüz doksan dört bin, ak Parti dokuz yüz elli bir bin oy almış. Burada M H P'nin Ve sağ partiler, yani merkez sağ partilerin oyunu da e, en azından başkanlık adına e, Nihat Zeybekçi'nin aldığı çok açık. dokuz yüz elli bir bin oy almış mesela. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin kemikleşmiş bir bir milyon dört yüz bin civarında bir oyu bir önceki seçim. Bu arada kaç seçmeni var efendim şu anda İzmir'in?
üç buçuk milyona yakın.
üç buçuk milyon.
Buna yakın.
Şimdi bir anket çalışması bugünlerde yayınlandı. İYİ Parti ile de anladığım kadarıyla biraz zıtlaşan bir e, araştırma grubu olabilir. Onu da sormak isterim size.
Buradaki tabii ki şimdi o tamam.
Müsaadenizle hemen vereyim. E, Alf, şimdi e, şirketlerin isimlerini vererek bunları veriyoruz. Kaç kişi üzerinde e, bir araştırma yapılmış? Şuradan hemen bakayım. iki bin iki yüz katılımcı ile yapılmış. E, araştırmaya göre Cemil Bey'in yüzde kırk ki geçen seçime göre yüzde elli ikiden bir gerileme söz konusu. Hamza Bey'in yüzde otuz iki, Ümit Özlale'nin yüzde yedi, DEM Parti yüzde dört, Zafer Partisi yüzde iki virgül iki ama kararsızlar da yüzde on gibi ee, birazcık nasıl diyeyim sapma oranı çok fazla verilmiş gibi görünen bir şey.
Bir yorum bir yorum yapabilir miyim?
Lütfen.
Ee, yani şirketin ismini verdiğiniz için aynı şirket Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de Kemal Bey'i elli yedi, Tayyip Bey'i de kırk üç bulmuştu.
Evet.
Onu da söylemek <laughs> lazım. Tarihe not düşelim. <laughs> Yani ya ben evet bilim
Her seçimde bu, siz bir bilim adamısınız. Burada bir e, bilinçli bir politika mı görüyorsunuz yoksa?
ben bir bilim insanıyım. Bir bilim insanı olarak hem de e, yüksek lisans doktora seviyesinde ekonometri öğreten bir bilim insanı olarak e,
Geçirir misiniz anket çalışanlarını ya da anket firmalarını?
ne yapar mıyım?
Dersten geçerler mi sizin dersinizden?
Ya önemli bir kısmının geçebileceğini zannetmiyorum. Çünkü maalesef bugün e, basından tutun, üzerinize alınmayın lütfen, e, anket şirketlerine kadar, köşe yazarlarına kadar, siyasi
Lütfen, lütfen.